Beyler böyle bir mavluculuk. Böyle bir mavluculuk. Tamam. Fiyat ver. 100. Ver. 100. 20. 30. 50. 60. 160. 160. 160. Dişi herhalde ha. Beyler bu dişi bence ha. Ama 10 numara. 170. Dişi abi, dişi bu kuş. Çatı açık. 170. 170 sattım. Hayırlı olsun. Al. 170 al. Yok yok bekle Şahin abi.
Tamam çocuğa.
Abimin ismini yaz. Bu hangisi hangisine çift?
Hepsi tek tek. Hepsi yakalama.
Desene benim. Ben onun olduğunu, adamın olduğunu bilmiyorum. Beyler. Yakalamaymış beyler. Fiyat ver. Oğlum sohbet yeri değil bura. 100. Örseleme lan kuşu. 100.
Dışarı bırakmana gerek yok. Oraya bırak alan.
100. 10. 20. 120. He?
Bu sadece Pedirgen'i
Niye? 170. Kaç bu ya? 120. 120. 120. Beyler. Beyler 120.
Abi hakemle hadi versene.
120.
Hacı bana bak hacı. Bak sana dedim gel bak. Göster bak bak hacı. Bak. Bak hep bedirgen. Bak. Bak.
100. Beyler. 150. 70. 90. 200. 200. 200.
Baba uçkun mu?
Şukun yakalamışlar diyor abi, hepsi yakalamış. 200. Vallahi kuş güzeli. 200. 250. 250. Vallahi kuş güzeli, billahi kuş güzeli. 250. Beyler 250. 250.
Adam buraya boşaltmaya geldi sen.
250 satıyorum.
Olur ne baba? O ne bu? İyi mi yani kuş?
300 lira verdim abi.
İyi mi? Size hayırlı olsun yaz. Emre neydi ismin? Volkan abi, Volkan abi.
Mehmet bu hafta beni en sona salladı.
Beyler mavili böyle. Ya yok baba vallahi. Daha kaç fiyat ver. Normalde sana atarım ben başta biliyorum. Fiyat ver. 100. 100.
Uçtuğunu bir de parlak yaptı 1000 lira ver.
100. 20. 30. 40. 140. 140. 140.
Ne yapacağız? Sen yeriyle sen işiyor.
Olur 300. Böyle bir sakar.
Eğileceğim ben sana.
100. 150. 150. 150.
Tamam tek bir şey sat bana.
150. Bunun olur ne baba Volkan abi?
Tamam mı Mehmet?
Yok yok. Allah Allah. 200. 200. 200. Volkan abi bunları bir yakalama değil mi? 200. 200 beyler. 210. 220. 30. 230. 230. Baba 230. Baba. Bunu yakalamış da bak. 230.
Olur 400 lira.
Bana da 300 verek mi?
Yanlış anlamayın, ben alım satıcıyım. Şimdi bir tane adam bok yakalasa bir torba buğdaydan aşağı kuş vermiyor kardeş.
Bunu ben alacağım 300'e.
Anladın mı? Bir torba buğdaydan aşağı kimse kuş vermiyor.
Tamam. Bunu ben alacağım 300'e.
350 lira olur sana.
Bana da 350.
Adam mekan sahibi ver 300 abi ya.
Ama o zaman da kesinti yapmasın 300.
Tamam bundan kesinti yapma ver. Al 300. Bunu direkt yaz. Bundan kesmeyeceksin.
Tamam Memo.
Tamam.
Mehmet aç şunları.
Ver.
Evet.
Beyler.
Bunlar Bedirgeli değil.
Al.
Bunlar
Böyle bir çift posta. Orijinal.
Olur mu?
Tamam fiyat ver ki.
Abi fiyat ver. Erkek güllü.
150.
Bak bunlar 3400'e satılmadım abi.
3, he he.
Abi adamlar 100 lira vermemiş. Demişler onlar demiş 3300.
Demedik sizin yanınızda demedik mi 300'ü? Sen dedin oğlum hatta ne yapayım ben?
150.
200.
200. 10.
Üstü 100 lira dedim benden
150 baba.
250.
Ağzını açma.
250. 60. 60. Aldım 300'ü. Bak. 260.
Bu Pedirgeli değil.
260.
Yok.
260.
Çiğ
70. Beyler 270. 80.
Vallahi mi?
He.
Gördün mü oğlum?
280. Ondan sakardan kesmeyeceksin. 280. 280. Sat. Tamam.
Sat gitsin onlar.
Bana Şahin abi yaz. Al abi.
280 oldu. Yaz oraya.
Ha burada, yok yok burada burada.
280 burada burada.
Şey burada burada. Ver abi.
Hüseyin yaz oraya 280 diye.
Ver ver. Beyler.
Mehmet 280 yaz.
Bu mu Petirgeli?
Bunlar Pedirgeli.
Petirgeliymiş beyler. Bu dediğim belgeli olan kuşlar.
Belgeler de burada.
Burada. Fiyat ver. 500. 550.
600.
600. 600.
Şahin
Danimarka mı lan?
600. Burada yarış şeyleri bak hep burada. 600. 600. 600. Olur ne baba?
Abi olur en son 800 olur.
600. Var mı 700 veren bunlara?
O 280'e gidiyor.
Bana bak 700. 700. Var mı 700?
Hepsi belgesi var.
700 belgeli bu kuşlara. Var mı 700 veren?
Abi belge de burada.
Tamam onu bırak.
Belgesiyle beraber vereyim.
Bırak Memo otur. 700. Var mı veren? Böyle bir çift daha.
500.
500. 500. 500. 500. Var mı bunlara da 700 veren?
Aldır baba.
At baba. At at at.
Abi hiç atmaya gerek yok.
Tamam.
Kimsenin vereceği yok.
Al.
Dur taklacıyla şey var. Bir dakika.
Baba bir dakika.
Mehmet.
Böyle bir taklacı. Ha sen unuttun, dur atayım.
Tamam.
Şimdi atayım. Buna fiyat ver. 60.
Abi işi bu.
70.
Dişi.
Dişi.
Elindeki.
Bu da dişi.
70.
Bunda hafif eserlik var. Sıkıntı yok. Yumurtluyor hepsi.
Ana diyor. Kırpık.
Her şeyle yumurtluyor.
70.
Baba 80.
80.
Yok bunlar ikisi dişi abi.
80. Hepsini atacağım. 80.
Buradakiler hep Petirgeli.
80 bakacağım. 80 baba.
Gönder gitsin.
Attım hayırlı olsun. Ver 80 al.
200 lira baba.
1.
2. Çit mi? İkisi erkek. Fiyat ver.
Hafif tartıp yumurtlaması da bir şey yok.
Fiyat ver. Fiyat ver. 100.
Adam, Memo burada konuş.
100. 10. 20. 120.
Lan oğlum bunları yap.
120 satıyorum. Sattım. Yok yok Barış.
Abi niye devam diyecek? Beklesene iki tane daha var dedim sana ya.
Tamam bekle, atacağım bekle. Bekle bekle.
Onu bekler.
Bir çift kaldı. Barış yaz o beyler lan. Barış yaz bu. Beyler balina bir çift. 200. 50. 250. 250. 60.
He he.
70.
Var.
Beyler 70. 270. 270. 300. 10. 300. Baba bak. Adam ismini yazmış, aramış beni. Ha vallahi. 310. 20. 320. 30. 330. 330. 350. 350 satıyorum. 60. 360 satıyorum. Sattım. Evet. Al.
İkisi de dişi. İşte içinde. Dişinin boynu hafif eserli, yumurtlaması da bir sıkıntı yok.
Getiriyor. Beyler, dişinin boynu hafif eserli yumurtluyormuş. Ver, şu kutuyu ver bana. Lan bir tane yakalama var lan, dur lan. Fiyat ver. Var mı fiyat veren? Var mı fiyat veren? Ya vallahi olur mu? Yok yok bir dakika. Böyle bir tane yakalama. 100. 10, 110. 110. 110. 110. 110 satıyorum. Sattım. Al. Tamam baba dur. Bırak burada dursun. Beyler böyle bir yakalama. Al. Yakalama. Diken gibi namussuz ha. 100. Fatih Mahallesi'nde yakalamış. 100. 100. 100. 100.
100. 10. 110. Yok yok 110. 110. 200 liraymış baba. Bu ne? Çit mi?
O kuş yer kuşu abi.
Dişi mi erkek mi? Beyler al yer kuşu böyle bir şey. Aynalı Şami fiyat ver. Fiyat ver.
150.
200.
Memo. Ali.
210. 20. 30. Yok 230. 240. 50. 60. Yer kuşu ha beyler. 260. 260. 260. 260. 260. 300 diyor. 260.
Mehmet Ali görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz baba. 260. Beyler, beyler 260.
Alacağım.
260.
Ne? 1200. Varsa getir ben senden 1500 lira alırım. Abi iki çift sana 1400 olur ha.
Baba ihale bitti zaten. Bravo. Hadi be.
Doğrudur baba.
Vermiyor ki.
Orada kuş yok ben alayım ben sen.
280 versin ya. 280 ver, 20 daha ver al. Ver al. Kuş iyi ha.
Al abi. Adam kuşu.
Başka da paramız kalmadı.
Yüksek sınırsız.
270 al. Ver.
Al yüksek sınırsız.
270 ver. Yaz Mehmet.
Yüksek sınırsız aç.
Beyler al bir aynalı daha. Bir aynalı daha. Yüksek sınırsız dam kuşu. Fiyat ver. 150. 170. 200. 10. 20. 30. 30. 230.
Fiyat versinler abi.
230.
Hele geçmez o.
230. 40. 250. Ver. Ver. 250.
Yüksek sınırsız. Uçmazsın getir buraya at paranı al.
250.
Ayağındakini aramasınlar abi.
250. Satıyorum. Sattım.
Kutu lazım ya.
Verek. Al buradan 250 alsın.
Al bu kuş mayer oğlum mayer. Parasını sana bıraksınlar.
Beyler para iadeliymiş. Parasını vermesin, bana versin. Bende kalacak, uçursun, hoşuna gitmezse geri alsın. Ne ön arka?
Arkada abi arkada.
Arka. Fiyat ver.
Boş bu kaptör yok.
200.
Mehmet Ali.
200. Boş kutu yok mu ya?
Arkada çok iyi abi.
200. Batara gidiyor mu?
Abi uçursun görsün 1,5 saat
Tamam baba, tamam. 210. 200. 200. 210. 20. Batara gidiyormuş ona göre ha. Ve parasını diyor bana vermesin diyor. 230. 240. 250. 260. 70. 280. 300. 10. 310. 750 olurmuş. 750 dur baba bekle. Var. Sen dur oğlum dur. Beyler erkek 10 taklaştı. Bu da erkek. Fiyat ver. 100. 20. 120. 120. 120. 120. He? Hani lan? Oynamadı. <laughs> Kovala kovala. 120. Bunlar koyayım Yahudi gibi lan. 120. 120 baba. Al. Beyler böyle iki tane fiyat ver. Gitmiş fiyat ver. Fiyat ver. Al. Ver abi. Beyler iki tane tutma. Ver. İki tane tutma.
Karton boşaltacak.
Boşaltacağım. Arabada var, arabada var. Getir. Ön kapıyı aç. Orta kapıyı. Fiyat ver. Hatırlamıyorum ki. Niye vermedin? Maviliye fiyat ver. 100. 100. Mavili 100. Mavili 100. Mavili 100. 120. 120. 120. 120. Ne vereyim? İkisi 500 olurmuş. At baba. Ver. Dur ben katayım dur. Dur. Beyler Mavli Şami'ye ne verdiydiniz? Mavli Şami'ye ne verdi? Var mı 200 veren? Ver abi.
Beyler tarih öncüsüymüş. Eğitmen. Fiyat ver. 200. 200. 200. 200 tarih öncüsü eğitmen. 200. Baba 200. Verirsen ben alacağım.
Ben sana bıraktım böyle olmadı da.
Ya sen beni aradın mı?
Aradım, yazdırdım bile ya. 7 yazıyor.
Doğru 7 yazıyor. Ama 7'ye de böyle bir çift fiyat ver. Yok yok sen bir daha erken alayım ben seni. 200. 210. 210. 220. 240. 240.
Kuşlar hepsi uçkun, hepsi de tarih.
250. 250. 250. 250. Olur ne baba? Olur 800'müş. Al baba. Hı, çıktı. Bunu attık mı? Bunun dişini ver. Beyler böyle bir çift fiyat ver. 200. 220. 220. Bak hele bir sıcak şekerli su al gelsene. 220. Ucunu ver adama gitsin, ben sana yarın alayım.
5 tane kuş.
Ben vereyim oğlum 100 milyon. Ne 100 milyon de.
5 tane kuş elimizde milyon ediyor. Nereye gidecek?
Tamam dur dur. Şimdi vereceğim. 220. 220. 220.
Kaç para?
220 baba.
1000 lira ne zaman?
Beyler fiyat ver. 200. 250. 250. 300. 300. 300. Baba 300.
Zaten abi. Toplu fiyat veren
Mehmet abi dişiye tek 200 verek mi?
Beyler alo. Alo. Buraya bak alo. Toplu fiyat ver. Hepsine fiyat ver.
Hepsi de çift.
Hepsi çift.
4 çift.
4 çift.
2 yakalama erkek.
2 yakalama erkek.
5.
Tek dişi yok mu tek dişi?
Yok.
Dişiye tek 200 verek ya.
1000.
Hangi 200 dişiye 200 istiyor. Yok.
1500.
1500 beyler oturun beyler, daha kuşumuz var. 1500. 1500 400 402 tek. 1500.
1600.
1600. 1600. 1600. 1700.
1800.
1800. 1800. 2000. Kim 2000 verdi? 2000. 2000 beyler. 2000. 2000. 2000. Baba 2000. Var mı 3000 lira veren bunlara? Var mı 3000 veren? Şu kutuyu ver. Abi adam vermiyor. Zorla mı verdireyim?
Ne kadar dedi?
Dur atayım. 3000. Al 3000. Hı. Ha bitmedi mi? Atayım. Tamam baba. Ayağına sağlık. Dayı neye çit bu? Beyler böyle bir tek fiyat ver.
Kardeş. Baştan birebir bozuklar. Balı sakar. Karaklı kara mavi. Ayağında sade yurtçu yazdı. 5000 lira.
Tamam abi.
Burada kimdeyse hesabına 5000 lira atayım.
Biliyorum biliyorum. Buna fiyat ver.
Sevdiğim bir abim kuşlar.
Biliyorum onu, ben arıyorum.
Mutlaka sonuç.
Var mı fiyat veren?
Ben ara hesabına atarım hemen 5 lira.
He. Bekle dur. Ver. Ver abi ver. Çit mi? Beyler. Adamın kuşu bitmemiş. Adamın kuşu bitmemiş ya. Beyler. Ver hele kutuyu. Adamın lan geri alacak. Beyler bunlara fiyat ver. Hepsi erkek. Var mı fiyat veren? Var mı fiyat veren? 600. Hepsine bir tek tek de ver. Patikli. Patikli 100. Hepsi 600. Beyler oturun. Fiyat ver. Patikli 100 kardeş. Hepsi 600.
1000 lira veren varsa bırak gidelim.
Var mı 1 milyar veren hepsine? 6 tane var mı 1 milyar veren? Yok oğlum yok, adam vermiyor.
Buna mı verdin 100 lira? Olur ne bunun kardeş? Tek tek satmıyor mu ya?
Mehmet kaç tane toplam Mehmet? Kaç tane toplam?
6. Al baba.
Sarılar aç.
Beyler. Böyle iki tane erkek. Fiyat ver. Fiyat ver. 200. 150. 150 mavili 150. Mavili 150. İkisi 250.
300.
İkisi 300. İkisi 300. 300. 300. 300. Satıyorum. Sattım. Al Memo. Yaz. Dayı ismi neydi? Mehmet yaz. Al. 300.
O iki sarı
Tamam. Bunlara fiyat ver. Bunlara fiyat ver. 200. 200. Olsa atacağım. 200. 210. 220. 250. Beyler 250. 250. Satıyorum. Sattım. 250. Al. Böyle bir dişi. Al dişi.
Onun 300'ü gelmedi ha. Onun 300'ü gelmedi.
Memo verecek Memo. 300 ver Memo.
Tamam abi tamam.
İster oğlum parayı. Erkekmiş erkek 30.
Bak haftaya seni arayacağım.
Seni X liraya yazacağım seni. Fiyat ver.
Ben yabancı da versin.
Tamam babam.
Mehmet Ali bak ben sana
Ver. Beyler bunlara fiyat ver. Diğerleri ne lan aç hele. Bakayım oğlum. Niye atmıyorsun bu dişi mi? Bu dişi mi? Beyler bunlara fiyat ver. He he. Buna fiyat ver. Aç. Var mı kuş? 50. 50. 60. 70. 70.
Mehmet Ali öncümüz nerede?
Sattım. Almadım ki.
Niye gitmedin?
Hoşuma gitmedi. O benim. Bitti herhalde. Beyler hepinizin ayağına sağlık.
Kardeş Allah'a emanet ol.
Bitti baba.